İç mekan için aşk merdiveni arıyorum. Sizde var mıdır?
Var tabii. Siz geçin, ben geliyorum. Yok artık ya. Sen nereden çıktın oğlum? Ha? Ne zaman döndün Japonya'dan?
Çok olmadı.
Çok iyi ya. Sen geç bahçeye otur. Ben ellerimi yıkayayım geliyorum.
İyi tamam.
Tamam.
Fazla bekletme.
Hediye için teşekkürler. Çok orijinalmiş bu.
Ne demek Vedat'ım? Güle güle kullan.
Şimdi lütfen bana şaka yaptığını söyle. Ziyarete geldim de bana.
Vallahi Vedat'ım Japonya defterinin çoktan kapanma vakti gelmişti zaten. Artemim de iyi bir fırsat gibi göründü.
Artem'in mi? Onun her tarafı iyi olsa ne olur Demir? Bir ayağı çukurda bir şirket. Bunlar geçen sene batıyorlardı zaten. Hoş, hala daha da ne olacağı belli değil ya.
Oo Vedat Bey. Bakıyorum sektöre hakimiz.
Herhalde oğlum. İstanbul'un bütün akıllı peyzajcıları, iç mimarları benimle çalışıyorlar. Canı sıkılan buraya geliyor. Bitki bakma ayağına, kafa dağıtmaya geliyorlar seraya. Bana bak, sektör dedikodularını falan sen gel benden al, tamam?
Çok iyiymiş Vedat. Bir ara geleyim de rakip analizlerini alayım bari senden ha.
Bırak oğlum şimdi dalga geçmeyi. Artemim ne alaka ya? Senin gibi biri birikimini böyle ölü yatırımlara harcar mı?
Çıkmadık candan umut kesilmez diye bir şey duydun mu Vedat?
Oğlum şurada ciddi bir şey konuşuyoruz ya. Herkes seni istiyordu Demir. İstanbul'un bütün iç mimarlık şirketleri, en büyükler. Bunlar yıllardır senin peşinde. Var senin kafanda bir şey. Neyin peşindesin?
Yönetimin bulaşmak istemeyeceği kadar umudunu kestiği bir şirketin. Yalnızlık, tam yetki ve işime karışılmaması.
Yani bunlar için bütün kariyerini riske atmaya değer mi?
Ucunda istediğin bir şey varsa değer.
Sormayacağım.
<laughs> Sormazsın. Dünyayı gezdim. Senin gibi bir adam tanımadım biliyor musun?
Niye? Yeter ki sana soru sorulmasın değil mi?
<laughs> Aynen öyle. Bir ara gel de kendi ellerimle bir sushi yapayım sana. Acayip ilerlettim hocam. Kendimi açtım bak şaşırırsın.
Senden kurtulur mu oğlum? Gelirim tabii. Ama önce sana bir ev ayarlayalım.
Ha, o iş tamam. Bizim eski evi satın aldım.
Nasıl ya? Boş muymuş o ev?
Almış eline bir tapu, girmiş eve. Bu ev benim, çık git diyor.
Eski ev sahibini arasaydın hemen.
Ya hayatım aramaz olur muyum ya? Kapısına bile dayandım ama yok. Leyla teyze kayıplarda.
Kadına bir şey yapmış olmasın? Ay Merve saçmalama. Kadın tapuyu avukatla gidip imzalamış.
Hayır canım, imzalayan o değil, ablası. Firuze midir nedir, dolandırıcı mıdır, sahtekar mıdır?
Evin sahibi Firuze Hanım evi satmaya karar verince beni aradı. Ben de avukatıma vekalet verip aldım. Eski avukatıma. Neyse.
Yıkılıyordur oğlum o ev. Bakmadan almasaydın keşke.
Yo, aynı bıraktığım gibi.
Hatta daha bile iyi.
Ben bakmasaydım ne haldeydi o ev. Ya eve girdiğimden beri tadilattayım. Siz biliyorsunuz. Kapısına penceresine kadar yeniledim. Bütün tesisatını elden geçirttim Muharrem Usta'ya. Ha, tam az bir işi kalmış demişken.
Ay yemeklerine yazık geldi hazıra kondu vallahi.
Konamaz. Konamaz. O ev benim.
Şimdi ne olacak?
Bir an önce evime yerleşmek istiyorum abi. Ama yerleşebilmek için önce içindekinden kurtulmam lazım.
Bahçeli ev tabii oğlum, o uzun süre boş kaldıysa börtü böcek yuvalanmıştır. Fare çıkar, akrep çıkar, her şey çıkar orada.
Çıktı zaten Vedat'ım, çıktı. İnsan çıktı. Başkası varmış evin içinde. Delinin teki.
Nasıl? Kiracı mı?
Yok abi, ev sahibi. Firuze Hanım'ın kardeşi hissesini ona satmış. Firuze Hanım da bana.
Bir de bana ben anlamam ev benim çıkar gidersin diyor. Kaba herif. Barbar. Medeniyetsiz adam.
Ay yok bu böyle olmayacak. Biz en iyisi gidelim bir avukat tutalım.
Ha, sen de sakın gitme oraya bir daha. Bu akşam gel bende kal.
E tamam işte oğlum. Tutalım sana bir ev, olsun bitsin.
Olmaz Vedat. O ev benim için özel biliyorsun. Başka bir yerde kalmak istemiyorum. O kızın gitmesi lazım. Ama anlaşamadık. Kendisi biraz sinir bozucu bir tip. Öyle konuşmadan, insanlıktan falan anlamıyor.
Kendini bilmez. Sinir illeti. Hadsiz. Gideyim de ev ona kalsın değil mi? Yok öyle ama ben evimi yedirtmem.
Saçmalama Selin ya.
Ya adam manyağın tekiyse ne yapacaksın? Aynı evde nasıl kalacaksın? Ya katilse? O zaman ne olacak?
Adam manyak ama bana bir şey yapamaz. Böyle cetveli ensesine vurduğum gibi bayılttım.
Gerçekten T cetveliyle mi vurdu?
Gülme Vedat.
Kusura bakma Demir. Vallahi ben bu kızı şimdiden çok sevdim ha.
Ya tam buraya geldi. Bayılıp kalmışım. Hayır bitmedi. Sonra bir de eve polis çağırmış. Ya kendi evimde tutuklanıyordum Vedat.
Ne yapacaksın peki?
Bulacağım bir yolunu. Ama önce şirkete gidip bir ortama bakmak istiyorum.
O zaman hayırlı olsun kardeşim. Hem işin hem evin. Bunu ona ver. Tatlı dil her zaman işe yarar.
Kaktüs yok mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.